Evet. Çok büyük bir kaza. İki araç burada var. Bir minibüs. Bir minibüs, bir hafif ticari araç. Çok büyük bir kaza. Ve başrol oyuncumuz. Evet. Ne demiştim? Mutlaka tırın sebep olduğu bir kaza demiştim. Buyurun başrol oyuncumuz. Buyurun bu tır. Yani şu tırcılar artık kendine bir çeki düzen versin. Ne olursunuz. Yani ağır araçsan ağır gideceksin arkadaş. Ağır gideceksin. Şuna bak ya. Kaç tane insanın canına mal oldu ya. Adam arabasını temizlemenin derdinde. Yardım getiriyormuş. Ya benim canıma mal olduktan sonra yardım getirmesin ya. Al. Kaç tane insanın hayatına mal oldu. Yazık günah ya. Sol şeritte senin ne işin var arkadaş? Sen tırsın ya, al. Ne işin var senin en solda? Hadi. Tamam, bura tıkalı. Her zaman giriyorsunuz. Her zaman yaptığınız olay.